Bir e, telefon hattındaki konuğumuza gidelim. Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş bizlerle birlikte. Cemal, öncelikle bir taraftan Amerikan seçimleri öncesinde son fiyatlamaların yapılabileceği dönem. Bir, bunu sormak isterim. İki, Borsa İstanbul dip noktadan bir parça tepki üretmeye çalışıyor. Dolayısıyla bunun kuvvetini, momentumunu nasıl görüyorsun? Bir de bunu sorarak başlamış olayım.
Tabii Açıl, ee, özellikle tabii geçen hafta, iki hafta kabus gibi geçti biliyorsun. Merkez Bankası'nın kararının ardından tabii ki e, jeopolitik konular da gündeme geldi ve dışarıda da koronavirüsle ilgili gelişmeler e, oldu ve bunlarla birlikte de ciddi baskı altında kaldı piyasalar. Özellikle bizim piyasamızda ciddi satışlar geldi. T L'de de e, baskı vardı. E, yarın evet e, seçimler var, e, A B D seçimleri var. Onun etkileri ne olur diye bakarsak, yani ilk etapta aslında eğer belirsiz bir sonuç çıkmazsa, yani bir taraf e, kazandı net olarak belli olmazsa bu belirsizlik yaratır. E, ama onun dışında e, sanki piyasalar biraz daha işte Biden'ın seçimi kazanması üzerine kurulmuş e, durumda. E, tabii bunun Türkiye'ye nasıl etkisi olur? Şu an için kestirmek o da kolay değil. Ama şöyle söyleyebiliriz. En azından yemin etme törenine kadar olan süreçte e, Türkiye ile ilgili çok da e, çatlak sesler çıkmasını beklememek gerek diye e, ben düşünüyorum. Yani burada bu süreç içerisindeki e, mesajlar e, herhangi bir şekilde sert olmayacaktır diye düşünüyorum. O yüzden belirsizlik ortadan kalkarsa global piyasalar açısından e, iyi olur. Bizim açımızdan da global piyasalardaki belirsizliğin azalması olumlu olarak e, algılanabilir. Ama bizde tabii ki içerideki konular da önemli. E, işte faizlerle ilgili konular, e, jeopolitik Avrupa Birliği ile ilişkiler, e, bunlar da biraz daha şey yaratıyor, he, heyecan ya da rahatsızlık yaratıyor diyelim. E, ama biz genel anlamda bu seçim sonuçlarından sonraki süreçte biraz yurt dışına bakacağız. E, Brent'e bakacağız, e, kur pariteye bakacağız. Bizim için e, ilk etapta ne olursa olsun e, paritenin yukarıda euro lehine olması daha olumlu, onu söyleyebilirim. Petrol fiyatlarında çok aşağı inmesi de aslında göründüğü kadar Türkiye için olumlu değil. E, o yüzden o istikrarı o ikisi gösterecek. Yani Brent'in e, kırklar üzerine doğru gelmesi, öte yandan da e, baktığımızda paritenin bir on sekizler üzerinde olması bizim için dışarıda dengeleyici unsur olacaktır. Tabii ki yine Ekim ayında, Kasım ayında daha doğrusu Covid ile ilgili Avrupa'da tedbirler var. Bunun nedenini göreceğiz. Ama bizim için piyasalarda gerçekten çok zor dönemler geçirdik. Önümüzdeki yirmi gün de önemli. Kurlar konusunda işte Merkez Bankası'nın e, tavrı, tavrı, e, yurt dışında Türkiye ile ilgili algı. E, ama bu zor günlerden sonra açıkçası biraz daha biz e, iyi olma olasılığını daha yüksek görüyoruz. Geçen haftalarda kredili satışları da çok gelmiştir diye bir varsayımımız var. E, o nedenle de şu anda böyle bir e, savaş yerinin ortamından sanki daha rahat bir ortama gitmek için bir e, ortam var. Ama yeter ki çok negatif bir haber akışı olmasın açıl.
Evet. Cemal, bir de çok kısaca şunu sormak isterim. Tabii şirket bazlı haberler de gelmeye devam ediyor. Bugün Türkiye'nin önemli sanayi şirketlerinden bir tanesi Kardemir'le ilgili olarak yönetim kurulu toplantısı sonrasında bir genel kurul, olağanüstü genel kurul toplantısı gerçekleşecek ve e, grupların her biri içinde yönetim kurulu üyelikleri değişecek. Bu noktada devletin ağırlığının bir miktar artabileceğine dair e, şirketin içerisinde bir haber akışı var. Dolayısıyla bu tarafı inceleyebildiniz mi? Oradaki iki aile arasında yaşanan e, problemler ve bir noktadan sonra burada devletin devreye girebileceğine dair e, e, haberler daha öncesinde basında da yer almıştı. Nasıl görüyorsunuz bu e, tabloyu, ne bekliyorsunuz?
Şöyle, açıl önemli bir konu bu. Epeydir tartışılıyordu. İki aile arasında e, tabii kontrol e, konusunda belki sıkıntılar vardı. Ya da genel olarak Kardemir'in ortaklık yapısıyla ilgili. E, zaten bir süredir de bu beklentilerle hisseye ilgi vardı. Ciddi anlamda ilgi vardı. E, ve burada da tabii acaba ne olacak e, genel kurulda e, gibi bir soru işareti vardı. Ve A tipi hisseler özellikle Kardemir'e çok daha hızlı yükselmişti diğer B ve D'ye göre. E, şu an için biz şöyle görüyoruz. E, bir noktaya gelinmiş, bugün de herhalde sonuçları göreceğiz. E, yeni yapıda sanki daha böyle bir ortak akıl yönünde bir eğilim olacak gibi bir hissiyat var ama şunun altını çizmek istiyorum ben. Şimdi bu yeni yapıyla birlikte şirketin yapısı ya da rakamlarına baktığımızda biz çarpanlar, piyasa çarpanları olarak mesela Erdemir'le karşılaştırıyoruz. Erdemir dört nokta dört ile işlem görüyor. Kardemir beş nokta dokuz fiyat e, firma değeri bölü FAVÖK rakamıyla. Yani şu anda Kardemir'in e, genel anlamda görece olarak zaten fiyatlarına bir iyimserlik yansıdığını söyleyebilirim. O yüzden yatırımcıların dikkatli olmasını öneririm. Ama tabii ki uzun vade baktığımız zaman mesela Kardemir'in de Erdemir'in de değeri çok düşük seviyelerde. Ama görece baktığınızda buradan işte yeni ortaklık yapısıyla birlikte ne olacak, bir belirlenme olacaktır. Ama bunun böyle çok daha yukarılara taşıyacak bir haber gibi görmemek lazım. Çok aktif işlem görülen bir hissedir. Ben sadece temel tarafını hatırlatmak isterim.
Biraz sanki bu fiyatlama görece olarak var. Ama ben uzun vadeli olarak şirketin yönü çok değişecek, önümüzdeki dönemde çok daha iyi şeyler olacak diye biraz daha bir yıl iki yıl bakıyorsam tabii ki Kardemir e, hala yoluna devam edecektir. E, ama şu an için biraz fazlasıyla görece olarak fiyatlandığını ben söyleyebilirim. E, bakalım bugün herhalde genel kurulda e, durumun netleşmesini göreceğiz. Bu bir de stratejik olarak ileriye dönük oluşa Filyos Limanı gibi konular var. Daha maliyetleri aşağı çekmek açısından e, bu tip konular önemli olacak. Ama tabii ki bu yeni yapıda nasıl hareket edilecek, yani ortaklıktan ziyade yönetimin e, bazen bu iyi de algılanabilir, kötü de algılanabilir. Nasıl yönetileceğine göre değişecektir. Ama dediğim gibi son üç beş aydır bu fazlasıyla gündeme geldi. Sadece biraz dikkat edilmesi gerektiğini öneriyorum ben e, şu an için bulunduğu değerleme açısından.
Anlıyorum. Cemal, çok teşekkür ediyoruz sana aktardığın bu değerlendirmeler için. Bu noktada